İster Kızılcabölük olsun, ister başka bir yer olsun, bizim açımızdan, en azından ekip açısından programın en çekici, en tatlı, en keyifli anlarından biri ocak başındaki şu muhabbettir. Acaba bu muhabbete ortak olacak olan ablamız kimdir?
Ben Meşkure Salınan, Eldos, Sadık Bey'in hanımı.
Sadık Bey kim?
El dokuması yapan Sadık Salınan, Eldos.
Beyin el dokuması yapıyor. Sen yapıyor musun el dokuması?
Evet. Ben de yapıyorum. Ben kozularına, bükmelerine, antikilerini yapıyorum.
Sana aslında meşkure diye yerine meşgule de denebilirmiş. Çünkü senin meşgalen bitmiyor. Çocukla uğraş, beyle uğraş, çamaşırla bulaşıkla uğraş, antika şeyleri doku.
Bitmiyor.
Ondan sonra gel bir de çörek mi diyorsunuz siz buna?
Çörek, yuka.
Niye çörek?
E, çörek bunu yapıyoruz, yiyoruz.
Adı, adı çörek bunun yani.
Özelliği, adı çörek, börek.
Nasıl yapılıyor?
Ispanağımızı kıyıyoruz, otumuza, soğanımıza, biberimize, al biberimize koyduk, yağına, tuzuna. Hepsini de hazırladık. Sizin için. Sizi yesinler diye yapmayı çağırdık size.
Böyle misafirler gelince mi yapıyorsun sadece?
Misafirler. Her zaman da yapıyoruz. Bugünlük sizi özellikle yaptık.
Yani Sadık emredecek sen yapma. Olur mu öyle şey?
Hayır hayır, emir yapmaz. Biz kendimiz canımız istedi mi yaparız.
Yani beyin dedi ki akşama dedi bana çörek yap dedi. Yapacaksın yani. Hiç öyle bugün canım istemiyor, bugün hiç ateşim yok durumu.
Yapacağız, yaparız. Onu demeyiz. Yaparız, hemen dediğini yaparız.
Bunu size kim öğretti?
Ufaklıktan yapıyoruz annemiz, komşularımız, onun annesi, komşularımız.
Anneniz yapıyordu. Belki onun da annesi yapıyordu. Buranın yemeği bu mudur efendim?
Buranın yemeği, çöreği, bazlaması, katmeri hep meşhurdu. Hay hay.
Ateşte bir şeyler görüyorum ben. Soğan görüyorum.
Çöreğimizi, soğan, patates.
E, patates görüyorum bir de. Siz efendim?
Ben meşgule dünür oluyorum.
Dünürü.
Bu benim dünür.
Dünür mü, dümür mü, dumur mu?
Dünür, dümür, dünür.
Dümür.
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 Siz dümür mü diyorsunuz?
Dünür,
Burada dünür.
Nasıl yani Meşgule Hanım'la akraba oldunuz, dumur mu oldunuz da dümür diyorsunuz?
dümür. Dün, dünür olduk.
Acaba dünür oradan geliyor olabilir mi? Dumur oldum sizle tanıştıktan sonra. Dumur dumur zaman içerisinde dumur, dümür, dünür öyle bir şey olmuş. Kızınızı mı verdiniz?
Evet.
Hı hı. Bunun kızı benim gelinim.
Kızım.
Yani ama iyi maşallah, böyle sizi aynı ocakta görüyoruz.
Evet, her zaman.
Aranız iyi galiba.
Evet, evet.
Önceden tanışır mıydınız düğünden önce?
Ha, hayır, bilmiyorduk.
Düğün vesilesiyle tanıştınız.
Evet, düğün.
Siz burada mı oturuyordunuz?
Biz buradayız.
Burada oturuyorsunuz, Meşgule Hanım'ı tanımıyorsunuz.
Bizim evimiz de çıkışta. Girişte, bunlar bu tarafta.
E kaç, bir milyon kişi mi yaşıyor burada?
Da girip çıkmıyorduk. Öyle görüşüyor, şey diyorduk, tanıyorduk.
E, samimiyetiniz yoktu.
İsimlerine samimiyetimiz yok.
Sen uyu uyu uyu. <laughs> Meşguleyle samimiyetim yoktu. Senin kızla onun oğlu samimi olmuşlar.
Ha, olmuşlar, görüşmüşler, anlaşmışlar. Verdik gitti.
Ee, ne zamandır evliler?
Bir buçuk sene oldu. Bir buçuk sene verdiler.
Allah mesut bahtiyar etsin. Memnun musun damadından?
Memnunum.
Sen gelinden memnun musun annem?
Memnunum, memnunum oğlum. İki sene olacak Temmuz ayında.
Gerek, gerekli şirinliği yapıyor mu?
Memnunum. Hay hay. Gelinim çok faydalı.
Kız yapıyor yapıyor.
Nasıl, bu işleri yapıyor mu? Dokuma biliyor mu?
Çalıştığından çalıştığından bu işleri oturtturmayız.
Dokuma.
Eczane çalışıyor.
Bu yufka nasıl açılır? Formülü nedir? Böyle kağıt gibi oluyor, dümdüz oluyor, pürüzsüz oluyor. Nasıl oluyor?
E bunu dengeli açarsan denk düşer oğlum. Ev şeysine, bezesine, yufkasına.
Nasıl dengeli? Anlamıyorum ki ben şimdi. Bak dengeli diyorsun.
Hı hı.
Dengeli diyorsun.
Evvel yoğuruyorsun buna, ununu eliyorsun.
Nasıl dengeli?
Dengeli yoğurdun mu?
Ben unumu eledim, eleğimi astım.
<laughs>
Sen onu bir yap da bu dengeli nasıl oluyormuş bir göre. Elimi yıkadım bak.
İyi, tamam.
Elim, elim sürekli.
Buraya at.
Her an hamur açacağım diye ellerim pırıl pırıl.
Tamam.
Oh mis gibi.
Mis gibi kokuyor.
Oh.
Ben yokum işine.
Kendin yap, kendin ye.
Tabii.
Onu bir sen yap annem de. Bir öğret bana şunun açılmasını be.
Sen öğreten.
Bu ne bu? Bu ne? Bu.
O inek yoğurdu. Bu inek yoğurdu. Komşular.
İnek derken lütfen bana bakmadan inek diyelim.
<laughs> Sen
İçine koymadın malzeme.
onu seni yuku yedireceğim ben onun için attım. Tek yuka.
Yuku mu yedireceksin?
Yuka.
Yok bu gevrek.
Yuka.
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 Yuka ile yufka arasında fark?
E biz öyle dilimiz alışmış yuka diye aynı diye aynı konuşuyoruz.
Ha aynı şey. Ha aynı şey. Alalım bakalım.
Hadi bakalım.
Bir anlat bakalım bize.
Sen bunu yap.
Anlat. Anneciğim.
Hı, bastır.
Dengeli olacak.
Dengel olacak. Dengel bastırdın, dengel oluyor yukası.
Haydi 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 da ediyor. O, o, oluyor galiba.
Oluyor, oluyor.
Galiba oluyor.
Oluyor.
Dur bakayım. Bu, bu, galiba becerdim galiba.
Yanına çekeceksin şu oklavayı.
Y- yanıma mı çekeceğim?
Hı hı.
Çekeyim bari yanıma.
Yanına hı, çek. Hı.
Vay be.
Bir tane daha dola.
Va- vay be. Oldu be.
Oldu, oldu.
Meşgul abla.
Oldu.
Valla.
Benimkinden de güzel oldu.
Seninkinden güzel mi açtım ben?
Güzel açtın. <laughs>
Sen şimdi salmazsın da bizi.
Benimkinden güzel açtın yukaya.
Ama salmazsın sen şimdi bizi.
E bitirelim bunu, öylesi gidersin.
O mümkün değil daha yatağına gideceğiz biz.
Ya, bak benim
Ben bütün hamurları bitiremem. Bir tane açtım numunelik.
yukaya böyle yiyeceğiz. Birazını seni verin, birazına beni kalır. Bitiririz, öylesi gidersin.
Abi siz gidin yatağına o zaman. Ne çekiyorsanız çekin. Ben burada hamur açacağım ya. Bunun içinde ıspanak, soğan,
Ispanak, soğan, pırsa, biber, al biber, kuru biber var.
pırsa, al biber.
Şunlar kuru biber.
Bir de orada soğan var.
Çökelek.
Soğan, hı hı, çökelek.
Ee, közde, közün içerisinde.
Hı hı.
Patates var bir de közün içerisinde.
Patates var.
Onlar ne olacak?
Onu bu, onları yiyeceğiz, soyacağız da.
Kumpir mi yapacağız?
Şeyin, çöreğin yanında yiyeceğiz.
Bunun yanında.
Hı hı.
Bu inek yoğurdu.
İnek yoğurdu. Onu da yiyeceğiz çöreğine.
Tam bakraç yoğurdu böyle.
Bakraç yoğurdu. Hı, taze yoğurt.
Şimdi bunu pişireceğiz.
Bunu pişireceğiz, sacı atacağız şöyle.
Bunun piştiğini nasıl anlayacağız biz bunun?
Şimdi o kendiliğinden şimdi yapışıp durur. Az tavlanız kızarı gibi olursa o zaman döndürürüz.
Bunu hem yakmamak lazım hem de çiğ bırakmamak lazım, değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii Ecem ağır ateşten hafif hafif. Ateşin çok versen yana.
Hafif, ateş kısık olacak.
Ha, kısık olacak, köz olacak.
Abla be, anne be, teyzem be, evet. Meşgul ablam be. Bu evlerde niye yapılamıyor bu? Büyük şehirlerde niye yiyemiyoruz biz bunlarda?
E, oralarda ocak yok oğlum, böyle geniş yer yok. Kat kat üstüne kat kat üstüne. Nereye ocak yakacak?
Ocağı buldun. Bunu böyle açacak hanımı nereden bulacaksın?
E, hanımı bulursun, hadi yaptırırsın da parayla da ya, yastık gecin yok, oklavın yok, unun yok, sacın eleğin yok. Onlar nerede bulacak?
Mutfak dediğin zaten beş metrekare bir yer.
Mutfak zaten yok. He.
Vallahi kıymetini bilin.
Kendin anca dönüyorsun mutfakta şehir yerinde.
Tadı nasıl? Size kısaca tarif etmeye çalışayım yukayı. El cihazlarına sağlık.
Sağ ol. Senin de elin ayağın sağlık.
Size sağ olun. Peki bu taze yapılmış inek yoğurdu nasıl? Üstüne de susam koymuşsunuz.
Karcot. Susam değil. Karcot. Karcot. Hep yoğurtların üzerine.
Karacot.
Hı hı, karacot. Karcot de ya.
Tadı çok güzel efendim.
Karcot de ya.
İmkanınız varsa yapın. İmkanınız yoksa eskaza yolunuz düşerse Meşgul ablam size yapar. Yapmaz mısın dışarıdan gelenler?
Yaparım yaparım. Yaparım. Sağ olduğum müddetçe yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.